Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün malum artık Ramazan ayının içerisindeyiz ve insanın oruç olduğu zaman aklına her şey geliyor ve her türlü şeyi canı çekiyor. Bizim de bugün canımız saç kavurma istediği için hemen malzemelerimi hazırladım. Hem yaparken sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen saç kavurmam için hazırladığım malzemeleri sayıyorum ve sonrasında hep birlikte iftar için hazırlamaya başlıyoruz. Saç kavurmam için güzelce yumuşacık düdüklümde haşladığım dana kuşbaşım var. Dilerseniz kuzu da kullanabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor ama benim evimde şu anda dana olduğu için ben dana kullanmayı tercih ettim. Güzelce yumuşacık lokum gibi pişti etim. Aynı zamanda buzluğuma öncesinden koymuş olduğum iç yağım var. İç yağ gerçekten e, özellikle saç kavurmayı fazlasıyla lezzetlendiriyor. Kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde bu yağları kullanmayı tercih etmiyorsanız tereyağıyla da güzelce soteleyebilirsiniz tabii ki. Bir baş büyük soğanım var. İki tane domates kullanacağım. Yine buzluğuma yazdan koymuş olduğum biberim vardı. Onu çıkardım ben. Domatesim de vardı ama o artık neredeyse bitmek üzereydi galiba. O yüzden bugün taze kullanmayı tercih ettim. Mevsiminde koyuyorum buzluğuma. İnşallah buzluk videosu da sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi baharat olarak da sadece pul biber, karabiber ve tuzum var. Ekstra hiçbir şey koymayalım lütfen. Çünkü saç kavurmanın tadını diğer baharatlar değiştirebiliyor. Gerçek saç kavurmada zaten bulunması gereken baharatlar sadece bunlar ve görmüş olduğunuz gibi sadece bu malzemelerle şahane bir iftar menüsü hazırlayacağız. Hemen artık ocağımızın başına geçelim. Gördüğünüz gibi ocağıma küçük bir sacım vardı. Onu koydum. Normalde bunu sizler için odun ateşinde de yapmak isterdim ama şu anda hava şartlarından dolayı dışarıda yağmur yağdığı için maalesef bahçede yapamıyorum. Sacımı da uzun süredir kullanmadığım için öncesinde bir güzelce yıkayıp yağladım. Artık içerisine yağımla birlikte etimi boşaltıyorum. Güzelce iç yağla harmanlanmasını sağlayacağım. Üzerine bu aşamada soğanımı da doğrayacağım. Zaten etim pişmiş olduğu için. Siz dilerseniz eti hiçbir şekilde düdüklüde haşlamayıp direkt çiğden aynı şekilde yapabilirsiniz. Ama o zaman ister istemez et biraz daha sert kalabiliyor, kuruyabiliyor. O yüzden öncesinde haşlarsanız emin olun çok daha verimli ve çok daha lezzetli bir sonuç alacaksınız. Soğanın ben içerisinde biraz daha belirgin olmasını istediğim için elimde doğramayı tercih ettim. Siz dilerseniz tahta kullanarak ya da daha ince doğrayabilirsiniz ama bence saç kavurmada soğan biraz daha dişe damağa gelmeli diye düşünüyorum. Aslında jülyen usulü bile doğrayabilirsiniz. O da çok güzel olur. Yani etin boyutuna göre ayarlamaya çalıştığım için ben küp küp doğramayı tercih ettim.
Soğanlarımı tamamen doğradım. Bu şekilde sacımın her yerine gelecek şekilde etimi yayarak karıştırıyorum. Bu çok önemli. Her, hepsi bir yerde toplanmasın, ortada toplanmasın. Kenarlarına da dağıtarak yaparsanız çok daha güzel olur. Hemen bir yanda yağları eriyerek etim kavrulurken hemen ben de domatesimi doğruyorum. Biberim zaten hazırdı. Sonrasında onları da üzerine ekleyeceğiz. Hızlı bir şekilde domateslerimi doğrama işlemine geçtim. Elimden geldiğince minik küpler halinde doğramak istiyorum domateslerimi ki her yerinde görünsün. Özellikle domatesi ben saç kavurmasına çok yakıştırıyorum. Dilerseniz sadece soğanlı olarak da yapabilirsiniz ama bence domates ve biber çok güzel görünüyor içerisinde ve lezzeti de harika oluyor. Domates kendisinin suyunu bıraktığı için ayrı bir lezzet ve aroma veriyor bence. Zaten o üçlü renk ahengini gördüğünüz zaman siz de bana hak vereceksiniz. Sırf bu yüzden o renkler her yerine ulaşsın diye elimden geldiğince minik küpler halinde domateslerimi doğrayıp hemen hazırlıyorum ve sonrasında onları da üzerine ekleyeceğiz. Hemen üzerine biberimi de ekliyorum. Güzelce yağım erimiş. Zaten etim pişmişti bildiğiniz gibi. O yüzden soğanım da hafif kendini bıraktığında, <laughs> soğanımı da öldürdüğüme göre üzerine biberlerimi ekliyorum. Birazcık da onu öldüreceğiz. Biberlerimi de üzerine ekledim. Hafif o şekilde karıştırdıktan sonra üzerine domatesimi ekliyorum. Domatesim suyunu bırakacağı için güzel bir özü olacak yemeğimin aynı zamanda. Bu yüzden güzelce her yerine gelecek şekilde domatesimi yayarak karıştırıyorum. Tuzunu özellikle etin hiçbir şekilde öncesinde atmayın hanımlar. Bu gerçekten et pişirmede çok önemli bir püf noktası. Çünkü etin öncesinde tuzunu atarsanız sonrasında et sertleşecektir ve istediğiniz kadar pişirin. O et ister istemez yumuşamayacak. Bu yüzden ya diğer yemeklerinize de aynı şekilde yapabilirsiniz. Tuzu sonra ekleyin, en son ekleyin bence. Çünkü hem pişme süresini uzatıyor tuz, hem de dediğim gibi etleri sertleştiriyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Saç kavurmam artık neredeyse hazır olmak üzere. Tabii ki saç kavurma olur da yanında pilavsız olur mu diye düşündüm. Hemen hızlı bir şekilde sizler için iftar menüsü oluşturmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi şehriyemi güzelce nar gibi kızarttıktan sonra üzerine yıkamış olduğum pirincimi ilave ediyorum. Burada iki su bardağı pirincim var hanımlar. Zaten sonrasında da sizlere özellikle pirinç pilavını tane tane yapmanın püf noktalarını paylaştığım özel bir video çekeceğim. Bunu da şimdi yaparken sizlerle biraz biraz paylaşmak istedim. Önemli püf noktalarından bir iki tanesini söyleyeceğim ama devamı o videoda olacak.
İçerisine bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Pilavımın içerisine tane tane olması için iki üç damla kadar limon sıkıyorum. Ayrıca eklediğim bir şey daha var. Onu da inşallah sizlere o videoda paylaşacağım. Onu özellikle şimdi söylemiyorum. Ayrıca pirinçleri tane tane olması için öncesinde de bir işlemden geçiriyorum ben. İnşallah sizlerle onu da paylaşacağım. Güzelce kavuruyorum. İyice pirinç tane tane böyle artık birbirine geçmeye başladığı zaman tam olarak artık pilavın suyunu ekleyebilirsiniz demektir. Şu anda daha pilavım iyice kavrulma aşamasında. Henüz daha tam olarak kavrulmadı. İyice güzelce kendini bırakacak. Böyle biraz biraz çıtır çıtır hale gelecek. Sonrasında suyunu ekleyeceğiz. Saç kavurmam artık neredeyse hazır olduğu için üzerine tuzunu ve baharatlarını ekliyorum. Şöyle son kez iyice baharatlarla ve tuzuyla buluşması için karıştırıyorum ve artık ocağımın altını kapatabilirim. Ve biraz biraz dinlenmeye bırakacağım saç kavurmamı. Zaten sacın içerisinde olduğu için de soğumayacaktır. Pirincim gördüğünüz gibi kaşığa artık sert sert geldiğinde üzerine su ilavesini yapma zamanı geldi demektir. Hemen suyumu da üzerine ekliyorum. Ben kaynamış su kullanıyorum. Dilerseniz tabii ki soğuk su da kullanabilirsiniz. Ama soğuk su kullanırsanız pirinçleri kıracaktır, o konuda da bilginiz olsun. O yüzden ılık ya da sıcak kullanırsanız çok daha sağlıklı olur. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Son olarak tuzunu da ekleyip artık kapağını kapatacağım. Pirinç pilavı pişerken hiçbir şekilde sonrasında karıştırma işlemi yapmıyoruz hanımlar. Pilavımız göz göz olacak. Kendi kendine suyunu çekecek. Sadece kaşıkla test yapacağım. Onu da zaten birazdan sizlerle paylaşacağım. Pilavım gördüğünüz gibi tamamen suyunu çekti ve tane tane oldu. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Ve hemen artık sunum için hazırlanıyorum. Saç kavurmam gördüğünüz gibi artık servis için hazır. Gördüğünüz gibi dumanı üstünde mis gibi kokuyor şu anda. Pirinç pilavım da tane tane olduğu için dağılmaya başladı bile. Yanına hemen ben bir de marul salatası yapmak istedim. Yanında ayran eşliğinde artık gördüğünüz gibi iftar menüm hazır. İnşallah videom sizin için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın. Herkese şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum. Ben videoyu on ikide atacağım için şimdiden hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın canınızı çektirdiysem. İnşallah sizler de tarifimi dener doya doya yersiniz. Tekrar afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.